Merhaba arkadaşlar, ben Candaş, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda pancar hasatına başladık. Aslında daha önceden başladık fakat yağmur yağdığından dolayı yarım bırakmak zorunda kaldık. Şimdi arkamda gördüğünüz Green Maxtron altı yüz yirmi pancar hasat makinesiyle hasat yapmaktayız. Bakın arkadaşlar, şu kısım makinenin sıra boyunca otomatik kendi gitmesini sağlıyor. Burada pancar taşınıyor, bakın gördüğünüz gibi. Pancarı söken elemanların kısmı burası. Green Maxtron altı yüz yirmi model paletli bir makine arkadaşlar. Yani çamurda çok rahat gidebiliyor. Aynı zamanda toprağa uyguladığı basınç da minimuma indirmiş oluyor bu şekilde. Devasa bir makine. Arkada devasa iki tane teker var. Burası boşaltma bandı. Şöyle gördüğünüz gibi makine acayip ya. Aynı zamanda pancarın içinde yağmurlama borularımız olduğu için bunları da bir taraftan çıkartıyoruz.
Şöyle. Joystick'ten ilerletebilirsin.
Şuradan mı?
Az bir ileriye dokun.
Oo, çok güzel.
Tamam.
Joystick'leri atınca hızlanıyor.
Aynen aynen. Sürümümüz bu kadar kolay.
Arkadaşlar şu an sıra takip devreye girdi. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben şu an sadece biraz hızını verdim. Makinenin koltuk rahat. Burada ayarlarımızın hepsi görünüyor. Tabii ben anlamıyorum. Ali abi bunları erbabı o anlar bu işlerde. Burada da kameramız var. Kameradan şimdi oradan takip ediyoruz. Makine abi çok rahat. Mesela şu an direksiyon oynasam hareket eder mi?
Tabii eder. Ee, ama ettiği zaman da sıra takipten çıkıyor.
O zaman direksiyonu hiç ellemek yok.
Aynen aynen aynen.
Sıraya girdikten sonra.
Sıraya gittikten sonra sadece işlemin takip.
Aslında bir nevi uydulu makineler gibi, hani bu traktörlere uydu takılıyor, aynı onun gibi şu anda.
Pancarın söküm. Ay, ay, o, onu, onun gibi, onun gibi düşünelim. Şimdi e, uydulu traktörlerimizde e, şunun gibi sorunlarla karşılaşıyorum. Ekimlerde bazen e, uydulu Uydulu traktörlerin ektiğini, e, ekim yapılan yerlere girdiğimde uydunun bazen çekmediğini görüyorum. Yani uydu, uydu çekmediği zaman aynı bu internet ortamı gibi.
Yanılmış. Hmm.
Aynı telefonlarımız nasıl internet çekmiyorsa uydularda ara sıra çekmeyen yerlerde sırayı bozmuş, birbirine katmış. Ama bunda öyle bir şey yok. Yani uydulu olsa bizim bu da belki yanılma payı yükselecek.
Yanılma payı olabilir.
Aynen. Ama bunda sadece sıra ekim sırasına oturtturduğun zaman makinamız söküme geçiyor.
Kendi gidiyor.
Bu kadar basit.
Şu kolu mesela geri attığın zaman geri gidiyor.
E, aynen geriye geriye çektiğin zaman ağırlar. E, iyice geriye gideceksen durduktan sonra geriye çektiğin zaman geri.
Yavaşlar, geri gidiyor.
E, joystick ileriye e, hızlandıkça, tıkladıkça e, ilerlemeye devam eder.
Vallahi makine çok iyi. Bak, eller serbest şu an.
E, sadece sıraya oturtturduğumuz zaman takip, kontrol.
Makine çok iyi ya. Bir de arka sistem zaten orada ayrı bir dünya var. Fabrika çalışıyor orada.
Bu fabrikayı da bir kişi yönetiyor.
Mesela bu mak bu makine şu an kaç kişinin yaptığı işi yapıyor?
Günlük bazında konuşursak en az yüz kişinin yaptığı iş. En az.
Günlük yüz kişi değil mi?
Günlük yüz kişi en az o da.
En az. Vay be.
En az. O da e, on iki saate tekabül ederse.
Ha, on iki saat çalışırsa.
Çalışırsa. Ki on iki saat çalışacak bir insan da yok.
Yok ama bu makine şoför olduğu zaman yirmi dört saat çalışıyor.
Aynen. Ya bu aynen, aynen yirmi dört saat durmaksızın çalışabiliyoruz bununla.
Vay be, makineye bak. Pancar. Pancar eline sökmeye çalışsan sökülmez. Uğraşın durun. İşte makine kendi başına altı sırayı birden götürüyor.
Aynen. Hani söküm yaptığımız yerlerde de e, ilk defa söktüren kişilerde de bu e, şey yapıyor. Yani insan, yani çiftçilerimizin bazıları e, şunun kanaatine geliyor. E, diyor ki hani büyük makina pancarı yıpratıyor, e, kesiyor, döküyor gibi telef ediyor e, hesabına geliyor.
Telef ediyor.
Hani şimdi ister istemez telef olur. Ama ben kendim de e, daha önceden tekli makinalarda da çalıştık, söküm yaptık.
Hı?
Ama emin olun e, tekli makinanın verdiği kadar eziyet vermiyor.
Tabii şu makineye bak.
Sadece makina büyük olduğu için yastık başı açarken olursa, o da hani düzgün olmazsa yastık başı hafif es olursa, ne bileyim sıralar birbirine yani olmazsa sadece zayiatı orada veriyor.
Düzgün ekim olmazsa mesela, aynen.
Onun haricinde ekim sırasını oturtturduğun zaman makinayı e, telefimiz yok.
Çok iyi ya. Makine gerçekten devasa bir makine.
Kesinlikle.
Birazdan görüntülerde de göreceksiniz zaten. Belki de gördünüz. <laughs> Şu an bu şekilde arkadaşlar. Biz dışarıdan görüntü almaya yine devam edelim. Sonra kapanışı yaparız. İzlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, şimdi söküm hala devam ediyor. Bakın burada kameralarımızdan da arkaya görüyoruz. Şuradan numaralardan kamera seçimi yapılıp istediğimiz kamera görüntüsünü alabiliyoruz.
Seçimi yapabiliyoruz isterseniz.
Şimdi ben aşağı ineyim. Buradan da bir dökülürken çekimini yapalım. Şöyle makine indirdi. Şöyle aşağı inelim. Hoppa. Ali abi gönder. O bir Maxtron. Şu an döküm gerçekleşiyor bunker'dan. Pancarın üzerine çıkalım mı? Aa, çıkamadım. Pancarımız da bu şekilde. Güzel bir pancar var. Abi verim nasıl oluyor?
Verimi herhalde sekiz sekiz buçuk oluyor yani normal. Beklediğimden biraz beklediğimden biraz düşük mü?
Ali abi on tona yakın oluyor diyor.
Keşke olsun.
Şimdi makinemiz ötecek. Bak bak bak. Bütün cihazı yönlendiren şu öndeki üç tane sivri demir. Gece çalışması da çok güzel bu arada. Aydınlatmalar çok yeterli. Arkadaşlar bu videomuzda Green Maxtron altı yüz yirmi altı sıralı pancar hasat makinesini çok güzel çekimini yaptık. Şu an biz pancar sökümüne devam ediyoruz daha. Bir yirmi dakika kadar pancarımız var. Vallahi bu makine gerçekten heyecan verici. Yani anlatacaklarımız bu kadar. Yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Bu makineyle ilgili görüşleriniz değerlendirmeye alınacaktır. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Görüşürüz.